Türkiye'de çağdaş tekfir söylemi. Murat Gezenler örneği. Bugün tekfir meselesi hakikatte hicri ilk üç asır içinde yapılmış tekfir etme davranışının izdüşümleridir. İlk dönemdeki gruplaşmalar ve bunların değişen sertlikte kendilerinden olmayanları tekfire yönelmeleri tekfir meselesinin çağdaş bir problem olmadığını gösterir. Çağdaş tekfir bir anlamda herkese yetecek kadar rivayet ve tevile sahip ilk dönemler üzerine kendisini bina etmekte ve çeşitli isimlerle somutlaşan modern yorumlarla ideolojisini sağlamlaştırmaya çalışmaktadır. Türkiye'deki çağdaş tekfirciler, belirli bir ideoloji, küçük de olsa insan rezervi ve kendisini ifade edecek faaliyet alanlarına sahiptir. Murat Gezenler, tekfir konusunda sadece yorum ya da spekülasyon yapmamakta, kesin yargı sahibi bir kimse olarak karşımıza çıkmaktadır. İnternet ortamında herkese açık olan tekfiri fikirlerin, sahih ve otantik kaynaklara da vurguyla muteber hale getirilmeye çalışılması, Gezenlerin etkisini, özellikle dini heyecanı çok, fakat bilgisi az olan insanlar için daha da artırmaktadır. Bu da konunun bir diğer önemli boyutudur. Çevirilerini yaptığı kitapların neredeyse tümü tekfiri ideolojinin sözcüleri konumundadır. Aslında bu eserlerle Gezenler kendisi gibi selefi olmakla birlikte tekfire iltifat etmeyen diğer gruplarla mücadele eder bir görüntü sergilemektedir. Fikirlerini tenkit eden diğer selefileri çürütmek için kendi çapında entelektüel bir gayret veren Gezenler kendisi gibi düşünmeyen selefileri sıklıkla modern mürci olarak nitelendirmektedir. Kendisi gibi düşünenleri ise gerçek davetçi, muvahhid, selefi kavramlarıyla tanımlayan Gezenler, camialarından bahsederken İslami hareket tabirini kullanmaktadır. Bu kavramlarla örülü bir anlam dünyası, bu anlam dünyasından hareketle bir sosyal kimlik, bu sosyal kimlikten hareketle de bir sosyal grup oluşturma yolunda ilerleyen Gezenler, yazdığı ve çevirdiği kitaplar vasıtasıyla bir nevi grubunu eğitmekte ve telkin sürecine tabi tutmaktadır. Gezenler, zahiri manayı öne çıkaran daha literal bir bakış açısına sahip olmakla beraber, yine de kendisinin duruma göre mana-i hakikiye, duruma göre de bazı tevillerle mana-i mecaziye müracaat ettiği gözlerden kaçmamaktadır. Dolayısıyla dini metinleri anlamada tam bir bütünlük içinde olmamakla birlikte, kendisinin zahiri mana açıksa buna öncelik verdiği söylenebilir. Özellikle hakimiyetle ilgili ayetlerde bu yaklaşım çok daha belirgindir. Kendilerini, cürüm işleme bakımından tekfirci olmayan diğer selefi gruplarla mukayese ederken şunları söylemektedir: Davetçi Müslümanlar, yani kendileri, Maide suresinin kırk dördüncü ayetinin açık lafzına yani zahirine tabi olmuşlar ve Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenleri tekfir etmişlerdir.
Burada kendisi, ayetle ilgili, İbn Abbas'tan gelen buradaki küfrün insanı dinden çıkarmayan küfür olduğuna dair, küfrün düne küfür, kavl-i meşhura rağmen, ayetin zahirine göre hükmetmektedir. Diğer taraftan, örneğin kim bizim kıldığımız namazı kılar, bizim kıblemize yönelir ve bizim kestiğimizi yerse o kimse Müslümandır. Buhari hadisini, benzer pek çok sahih nasta da yaptığı gibi, hadisin anlamı gayet açık olmasına rağmen, zahiri manayı terk etmekte, hadislere bütüncül bakmak gerektiğini öne sürerek ya da hadisi diğer hadis ve ulema kavilleriyle tevil ederek, hakimiyetle ilgili ayetlerde yapmadığını yapmaktadır. Dolayısıyla, gezenlerin din algısında, tekfir ideolojisinin sabit, diğer bütün usul kaidelerinin bu eğilimin haklılığını ve geçerliliğini ispat etmek için bağlama göre kullanıldığı söylenebilir. Kendisinde bütünsel ve uyumlu olan ana unsur tekfir eğilimi olup atıfta bulunduğu rivayetler ya da öne çıkarttığı usuller bu eğilimi ispat gayreti içinde yeniden yorumlamaya tabi tutulmaktadır. Bu anlamda, kendisinin İslam'ı anlama biçimlerinde bilhassa şu hususlara dikkat çekilebilir. Bir zahiri anlamları esas kabul etmekle birlikte, ideolojik bağlama göre bazen zahir, bazen de mecazi manaları öne çıkartmaktadır. Burada belirleyici olan yine tekfir eğilimidir. İki tekfir ideolojisini desteklemediğinde, ayet ve hadislerin açıklamalarını, klasik rivayet silsilelerinden tercih ettiği ulema kavilleriyle daraltmakta ya da genişletmektedir. üç Nas'ta delalet ve sübut yönünden bir problem olmadığında ise illet aramakta ve her seferinde konuyu şirk akidesi veya tekfir hukuku şeklindeki öznel tanımlamalarla içini doldurmaya çalıştığı tekfir ideolojisine indirgemekte ve hiçbir açıklamanın bu suçu gölgelemeyeceğini ileri sürmektedir. dört Tekfir karşıtı açık beyanları bulunan selefi alimlerin sözlerini, özellikle İbn Teymiye, diğer beyanlarına bakmak lazım diyerek bağlamından koparmakta, bir sözü diğer bir sözle geçersiz veyahut etkisiz hale getirmeye çalışmaktadır. beş Bütün bunları yaparken, ilk dönem kaynaklardan İslami hareket önderlerine ve çağdaş selefi yorumlara, rivayetler arasında adeta kaybolmakta, bu surette tekfir gibi önemli bir konuda, tevile dayalı tekfir yapılamayacağını bilmesine rağmen, tevile dayandığını fark edememektedir. Sonuçta, gezenlerde, dini algılama biçimi açısından, İslam'ı anlama gayretinden ziyade ya da onun yanında, belirli bir ideoloji çerçevesinde İslam'ı anlamlandırma kaygısı öne çıkmaktadır. Gezenler kendi tekfir eylemini büyük oranda Maide suresinde geçen ilgili ayetlere dayandırıyor. Kendi eserlerinde de geçtiği gibi, ayetin anlaşılması konusunda bir mutabakat söz konusu değildir. İbn Abbas rivayetinden başlayarak, Nasruddin Albani ve diğer selefi alimler bir tarafa, pek çok çağdaş temel İslam bilimleri uzmanı bu konuda gezenlerin savunduğu görüşü desteklememektedir. Kendisi irca ehlini, çağdaş mürciyeyi muhtelefun fih ile amel etmekte suçlarken, kendisi de muhtelefun fih ile amel etmektedir.
Üzerinde tartışma olan bir konuyu kendi tekfiri ideolojisine kaynak haline getirmesi düşündürücüdür. Hatta bu konuda kendisi yalnızdır denilebilir, hem selef alimleri hem de diğer dini ilimler uzmanları bu ayetleri kendinin yorumladığı gibi yorumlamamaktadır. Gezenlerin, tekfir etmeyi, bir ideoloji ve ayırt edici vasıf olarak zihniyetinin temeli haline getirdiği söylenebilir. Örneğin, kişi imana girdiği şeyi inkar etmedikçe küfre girmez, sözü ekseninde İmam Tahavi'nin tekfir anlayışını analiz eden gezenler, kişinin kafir olabilmesi için ancak inkarcı olması gerektiğini, hiçbir şeyi inkar etmeyen bir kimseye kafir denilemeyeceğini, kişinin küfrü gerektiren ameller yapması sonucu yaptığı bu fiili helal görmediği ya da amelinden dolayı kalbi razı olmadığı sürece, bu fiilin kendisini ebedi cehennemlik yapmayacağını kabul etmemektedir. Çağdaş tekfirciliğin, yine, sosyal ve kültürel bağlamları dışlayarak, sosyolojik olarak bir anlamda bireyin ve yapının anlamlarını göz ardı ederek yapısalcı bir üslupla, sadece metne mebni ve çoğu durumda da dar bir lafızcılık içinde hareket eden kendine göre bir dindar olma kurgusu olduğu ileri sürülebilir. Çağdaş tekfiri anlayış, bütün bu özellikleriyle, aslında insanlara Allah tarafından cüzi bir irade verildiği hakikatini göz ardı etmektedir. İnsan tercihlerde bulunurken yaratıcının kendisine verdiği iradeyi yine onun izniyle kullanır. Kendi iradesini kullanmasının sınırları dini metinlerde verilmiştir, fakat tekfiri ideoloji bu iradeyi kullanmayı bütünüyle küfür sayan bir yaklaşımdan hareket eder gibidir. Zira ortaya koydukları din anlayışında insanın hürriyeti neredeyse yoktur, her şey ve her hal tayin edilmiş, belirlenen sınırların dışına çıkanlar inkara düşmüştür. Bununla birlikte, ehli sünnetin tekfir konusundaki yaklaşımı gayet nettir. Bu sarahate rağmen, çağdaş tekfircilerin rivayet silsilelerinden yaptıkları özel tercihlerle tekfir sınırlarını zorlamaya çalıştıkları görülmektedir. Çağdaş tekfirciler sadece usul olarak tutarsız değiller, aynı zamanda, izinden gittikleri ve değer verdikleri fikir babalarını takip etmekte de tutarsız ve faydacı bir yol takip etmektedirler. İzinden gittikleri Orta Doğu kökenli Selefi alimler, özellikle son açıklamalarında Selefilerin demokratik süreç içinde yer almalarını istemektedirler. Ebu Basir Tartusi, ehveni şer ilkesi ya da büyük kötülüğün küçük kötülükle def edilmesi gibi ilkelerden hareketle, şartlı olarak avukatlık mesleğine cevaz vermektedir. Başka çare kalmadığında veya hayati meselelerde, zorunlulukların yasakları kaldıracağı ilkesine dayalı olarak, daha esnek bir tutum sergileyebilen takip ettikleri çağdaş selefi alimlere nazaran kendilerinin katı tutumlarını devam ettirmeleri dikkat çekici bir çelişki olmaktadır. Türkiye'deki tekfir söylemini şekillendiren çağdaş ilham kaynakları, Orta Doğu kökenli çeşitli isimler ve internet siteleridir. Zira ideolojik olarak bu fikirlerin merkezi dışarıdadır ve gelişmesi bu kaynaklarla yakından ilgilidir.
Bu anlamda, Türkiye'de tekfir söylemlerini anlamak, sosyal ve siyasal bağlamları içinde ülke dışında üretilen tekfir söylemlerini anlamayı gerektirmektedir.